Savaşa ve faşizme karşı devrim ve sosyalizm mücadelesini büyütelim. Emperyalist savaş makinesi son 30 yılda Orta Doğu'dan Balkanlara, Afrika'dan Kafkasya'ya dünyaya ölüm ve dehşet yağdırdı. Irak, Yugoslavya, Afganistan, Suriye, Libya, Yemen ve pek çok Afrika ülkesi emperyalistler tarafından yakılıp yıkıldı. Filistin ve Kürt halkların özgürlük mücadelelerine karşı yürütülen kırlı yok etme savaşları hep emperyalistlerin desteğiyle sürdürüldü. Bir kez daha ağır bir tarihsel bunalımla yüz yüze olan emperyalist kapitalizm savaş ve saldırganlıkla ayakta duruyor. Bunalım koşullarında şiddetlenen emperyalist rekabet, derinleşen emperyalist hegemonya krizi, Ukrayna Savaşı'yla yeni bir aşamaya sıçramış bulunuyor. Ukrayna'da gerçekte Amerika Birleşik Devletleri NATO ile Rusya arasında süren savaş, sona ermek bir yana batılı emperyalistler tarafından tırmandırılmaya devam ediyor. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği batılı emperyalistlerin desteğiyle bir yıldır Filistin halkına karşı aleni bir soykırım savaşı yürüten Siyonist İsrail Devleti, bölgesel bir savaş başlatabilmek için her yolu deniyor. Dünyamız adım adım yeni bir topyekün savaşa doğru sürükleniyor. Ve bu kez emperyalist dünya burjuvazisi insanlığı, uygarlığı, canlı yaşamı yeryüzünden silebilecek bir nükleer savaş hazırlığı yürütüyor. Bu istikamette çılgın bir silahlanma yarışı sürdürülüyor, her yerde savaş ekonomisinin kuralları işliyor. Bunun için doğal kaynaklar görülmemiş bir açgözlülükle yağmalanıyor. Ekonomik sosyal yıkım saldırılarının ardı arkası kesilmiyor. Yüz milyonlarca insan açlıkla, ilaçsızlıkla, eğitimsizlikle, konut yoksunluğuyla boğuşuyor. On milyonlarcası savaşların yıkımını yaşıyor veya mülteciliğe itiliyor. Emekçi kitlelerin bu gidişata boyun eğmesini sağlamak için Avrupa ülkelerinde bile kudurgan bir siyasal gericilik, baskı ve devlet terörü öne çıkıyor. İşçi ve emekçi kitleler çaresizliğe itilerek, sınıf kimliğini, kültürel ahlaki değerleri eriten bir toplumsal çürüme örgütleniyor. Böylece ırkçı faşist akımların güç kazanmasının, faşist iktidarlara geçişin yolu düzleniyor. İşçi ve emekçi kardeşler, her ne kadar bilinçlere tersi işlenmek istense de emperyalist kapitalizm ebedi değildir. Onun karşısında ne çaresiziz ne de seçeneksiz. Büyük Sosyalist Ekim Devrimi ve onun açtığı çığırda başarıya ulaşan kurtuluş mücadelelerinin deneyimi yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Emperyalist kapitalizmi devrimle alaşağı edip, sosyalist bir dünyayı inşa etmek biricik seçenek ve çözüm olarak önümüzde duruyor. Siz işçi ve emekçi kardeşlerimizi bu seçeneğe sahip çıkmaya, Ekim Devrimi'nin 107. TKİP'nin kuruluşunun 26. yılını kutlamak üzere düzenleyeceğimiz Savaşa ve Faşizme Karşı Devrim ve Sosyalizm için gecesine katılarak devrim ve sosyalizm davasına omuz vermeye çağırıyoruz. Gece Tertip Komitesi.